You got a bottle, girl going down.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Piano Tiles 2 çekeceğiz. Hemen oyunumuza girelim. Bu işte bildiğiniz üzere piyanolara basıyorsunuz. Hemen sesi bir kısalım. 25. bölümden hadi 25'ten başlayalım. En azından bir 26'dan başlayalım o zaman. İlk baştan biraz kolay olsun. Sonra biraz daha zora geçeceğiz. Konuşamadım bir anda. Sonra geçeceğiz. Bakalım başlayalım. Play diyelim. Arkadaşlar bu bence yavaş. Zevkli bir oyun bence. Yani ne bileyim el çabukluğunuz, hızınız artıyor. Hoşuma gidiyor benim. Bu çok yavaş şimdilik arkadaşlar. Hızlanır birazdan. Arkadaşlar ne tür videolar çekmemizi istediğinizde yorumlara yazarsanız seviniriz. Abone olmayı unutmayın. Videolarımıza beğenilerin gelmesini istiyoruz. Hemen bakalım. Bu çok yavaş ya. Benim hiç hoşuma gitmedi bu. Ah, şimdi daha iyi hızlanıyor. Arkadaşlar biz kanalı daha yeni kurduk. Birkaç arkadaşımızla birlikte. Siz de lütfen videoları beğenirseniz, abone olursanız gerçekten bizi çok memnun edersiniz. Yani 1000'e kadar gidecek ya. Kafam çok kaşındı. Şimdi kafam kaşındı. Kafamı kaşımak zorundayım. O yüzden tek elle oynayacağım. Tamam. Arkadaşlar nedense videoda ve ses kayıtlarında sesim bayağı bir ince geliyor. Velet gibi çıkıyor, anlamıyorum ya. Biraz daha hızlandı. Arkadaşlar zaten ilk başlar çok kolay. Sonralar bayağı bir zorlaşıyor. Şu anlık hala kolay, fazla hızlı değil de 34. bölümü açtığımızda görürsünüz.
Tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. Bir oda baskını yedim bir anda. Ve oda baskını yediğim için yandım. 694'te yandım. Zaten bu benim yani hoşuma gitmemişti. Ben hemen 30 oynayalım. Ben şöyle ya, ilk baştan biraz hızlı başlasın. Tı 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 tı. Arkadaşlar dediğim gibi ne tür videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Zaten ilerleyen zamanlarda Clash Royale ve Clash of Clans'ta çekmeye başlayacağız. Arkadaşlar Akinator'un devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Akinator 2'yi de çekelim hemen. Arkadaşlar Pokemon Go çekecektik ama bizim oturduğumuz mahallede hiç Pokestop yerleri falan yok. Yani hiç güzel değil. Yakalanmıyor. Ben Kızılay'a falan gittiğimde, bu arada Ankara'da yaşıyoruz. Kızılay'a falan gittiğimde bir tane Pokemon Go videosu çekmeyi unutmayacağım. Takipte kalın. Arkadaşlar bu oyunda en sevmediğim şey birden elim böyle yani diğer tarafa çarpıyor hemen, yani hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar sizlere online kafa topu videosu da çekeceğiz. Ya arkadaşlık şey maçı olacak. Sonradan isterseniz şey videoları da çekebiliriz normal. Hızlanıyor yavaş yavaş. Ve gözüm şu an çok kaşındı. Kirpim düştü herhalde. Yavaş yavaş hızlanıyor. Videodan dolayı yani video çektiğim için biraz kasıyor olabilir. Kusura bakmayın siz arkadaşlar. Ölecek gibi duruyorum. Saçım önüme geldi.
Bonus time. Şimdi bunların hepsini almaya çalışacağız. Şöyle dört elimizi birden hayvan gibi yapıyoruz ama böyle almazsak da hiç alamıyoruz yani tek elle yapmak bunu çok zor. Of. 85 tane falan aldık. Devam ediyor. Uf, çok hızlandı. Hediye paketini de aldık. Gözümden kaçmadı hemen arada. Arkadaşlar bine doğru gidiyoruz. Sanki yanacağım gibi geliyor. Hemen şeyi de hediye paketini de aldık. 940'tayız. 960 oldu. Bine doğru gidiyoruz. Ve 1000'e ulaştık arkadaşlar. Bakalım skorumuz kaç olacak? Ay, yanıyordum az kalsın. Hediye paketini alacağım diye. Ya yandım arkadaşlar ya. Her neyse olsun bir şey olmaz. Skorumuz 1182 yaptık. Hemen şey açalım. 3 tane kutumuz. 3 taneydi ya. Her neyse. 13 level olmamız az kaldı. Size en zorunu da göstereyim arkadaşlar. Bayağı bir zor. 34. Oo, çok kötü bir başlangıç oldu. Elim kaydı. Şimdi tekrardan bir tane başlayalım. Arkadaşlar gerçekten çok hızlı geçiyor. Uf arkadaşlar yanıyorum ben bunda gerçekten ya. Neyse arkadaşlar bugün bizden bu kadar. Bir dahaki videomuzu, önceki videolarımızı izlemeyi unutmayın. İyi akşamlar.